Arkadaşlar gösteremedim.
Karşılık bir durumumuz yok.
Utandım. Utandım. Ay. Arkadaşlar. Bayağıdır bir video gönderemiyorum. Slime videosu çekmiştim. Olmadı, o yüzden YouTube'a göndermedim. Boşuna 3-4 tane boraks gitti. Ay, üzüldüm. Ama olsun. Yapacağız. Tutkal almamışım.
Ha, şeyden makrodan hamurunu alabilir miyiz?
Almamış. Ne hamuru?
Hmm.
Oyun. Ha evet. Doğa Koleji'ne gidenler. Ben de Batıkent Doğa Koleji'ne gidiyorum. Herkese merhaba. Şu anda canlı yayında, canlı yayında olmak isterdim. Ama şu anda da saçmaladım.
Kes o zaman.
Kursa gelince devam edeceğiz.